Selam meleklerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Blackpink grubu ve YG'de çalışan görevlinin ortalığı karıştıran paylaşımı hakkında konuşacağız. Abone olup like atarak bana destek olanlara çok teşekkür ediyorum ve videoya artık geçiyorum. YG görevlisi Instagram'a bu hikayeyi attı ve dakikalar sonra sildi. Bu arada aklınızda soru işareti kalmasın diye söylüyorum, bu hikaye silinmeden önce birçok Blink görmüş, yani doğruluğundan emin olabilirsiniz. Bu hikayede şirketlerin isimleri falan yazıyor ama ne olduğunu hiçbir şekilde kimse anlayamadı. Finansal bir şey olabileceği veya şirketlerin işbirliği yapabileceği konuşuluyor. Kesin bir bilgi yok. Peki sizin bu hikaye hakkında teorileriniz var mı? Varsa sizi yorumlara bekliyorum. Ben şimdi ikinci konuya geçiyorum. Bildiğiniz gibi fanlar için binanın orada bir kafe açılmıştı. Bu kafede hayranlara sunulmak için her YG grubuna özel donat yapılmış ama tüm grupların donatı özenli gözükürken Blackpink için olan donata bile benzemiyor. Cidden keşke biraz daha özen gösterilseydi. Sonuçta şirketin gelirinin büyük kısmı Blackpink'ten. Bu donatı gören Blink'ler çok sinirlendi. Peki sizin bu iki konu hakkında düşünceleriniz neler? Yorumlarda hepinizin fikrini bekliyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. İyi günler benim tatlı meleklerim.